Elifceemek El İşi kanalıma hoş geldiniz. Yine bir supla kenarı paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Ben bunu kahve fincan altı olarak düşündüm. Yapımının kenarının yapımına geçelim. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. dört tane zincir çekelim buraya. iki, üç, dört. Tığımızda tutalım zincirimizin ucunu. Bir arkadaki zincirin içinden bir ilmek çıkaralım. Sonraki zincirden bir tane. Bir tane de ilk çektiğimiz zincirden çıkaralım. dört tane ipimiz var. Arkadaşlar şu boşluğu bırakıp diğer trabzanın üzerinden imleğimizi çekip bütün ilmekler içinden geçirelim. dört tane zincir çekelim tekrar. bir, iki, üç, dört. Yine zincirimizde ipimiz dursun tığımızda. Tekrar aynı şekilde bir, iki, tekrar ilk zincirimizden üç. Şu şekilde yine bir tane boşluk bırakıp diğer trabzanımızın içinden ilmeğimizi çıkaralım. dört tane zincir çekeceğiz buraya. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı işlemi zincirlerimizin içinden birer tane ilmek çıkaralım. Şu şekilde yine dört tane, bir tane boşluk bırakıp diğerine hepsini beraber toplayalım. Tekrar zincir bir, iki, üç, dört. Şu şekilde arkadaşlar. Birkaç tane daha yapayım, göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde birkaç tane daha yapınca model daha çok kendini gösterdi arkadaşlar. Çok kolay. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Sağlıkla kalın.